Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız'dan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirip sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmemi istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.